Sen beni arama. Ben bilmediğim bir boyutta kaybettim kendimi. Burada nefes almak hariç hiçbir şey yok yaşam adına. Renksiz ve sessiz. Karanlık ve soğuk. Sadece üşüdüğümü hissediyorum. Sen beni arama. Ben bilmediğim bu yerde kaybettim kendimi. Burası o kadar soğuk ki ve ben öylesine taşlaştım ki tıpkı buz tutmuş ölüler gibi. Arama beni. Gelme. İstemem senin ölmeni. Sen benim boyutumda yaşayamazsın. Senin beni bulduğun yerde ben kaybederim seni. Ne olur sen beni arama. Ben de kendimi kaybettiğim bu yerde karanlık ve soğuk, renksiz ve sessiz. Yaşam adına hiçbir şey olmadan, sen olmadan yaşıyorum deyip de aldatayım kendimi.